Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür diyelim, ben de iyiyim hanımlar. Evet, bugünkü videomun konusu. Bakın şöyle şişelerimi aldım, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle parlatıcıyı aldım. Şunlarda da ne var diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyum var arkadaşlar. Şimdi şu üçünü karıştıracağım ve bu üçünün karışımından da tuvaleti temizleyeceğim. Sararmış tuvalet taşını temizleyeceğiz. Şöyle boş şişe aldım. Hatta şu içindeki suyu da iyice bakın boşalttım. Hiçbir şey yok içinde. Gördünüz mü? Şöyle iyice boşaltayım ki hani emin olun, başka bir şey koyuyor musun koymuyor musun diye bana sonrasında sormayın. Bu arada şu etiketleri de <laughs> çok fazla çıkarmaya uğraşmadım ama üstünde de hani marka görünsün de istemedim işin aslı. Boş şişe mi? Şişe benim için. Ama en kısa zamanda şöyle bir güzel bir şişe temin edeceğim inşallah. Ama tabii ki bu da işimizi görüyor mu? Görüyor hanımlar. O yüzden çok da şey etmeye gerek yok bence. Evet, şimdi şöyle bakın, parlatıcıyı döküyorum. Hemen uzatmadan konuya da girmek istiyorum. Çünkü tuvalet temizliğinde bayağı bir oyalanacağım. Çünkü bayağı sararmış olan yerler var. Sararmış tuvalet taşı var. Derzi var. Gerçekten göreceksiniz. Bakın şu kadar şişeye doldurdum. Gördünüz mü? Yaklaşık burada bir çay bardağı kadar şey var. Parlatıcı var. Sıvısı bu renkte arkadaşlar. Bakın şişesinin kendisi mavi. Gördünüz mü? Bunu bana defalarca defalarca soruyorsunuz yorumlarda. Hepsine de tek tek usanmadan cevap veriyorum. Bakın şişesi mavi olduğu için içerisi de mavi renginde görünüyor. Öyle değil mi? Ama bakın içerisinin sıvısı şu renkte olacak. Gördünüz mü? Şeffaf olacak hanımlar. Bakın arkadaki yeşili bile <laughs> görebiliyorsunuz değil mi? Yani anlatmak istediğim bu. Su renginde olacak. Mavi olan, içerisinin sıvısı mavi olan parlatıcıyı kullanmayın. Şimdi birazdan zaten detayları da neden kullanmamanız gerektiğini de söyleyeceğim. Hatta detaylı göstereceğim hanımlar. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 böyle şeyde pompada, hani şöyle öyle söyleyeyim size, 4 fısta şöyle bulaşık deterjanı koydum içerisine, parlatıcının içerisine ve gelelim şu çamaşır suyuna. Bakın 1, 2, 3, 4, hatta bitiyor. Yani 7-8 kere falan şundan boşaltın hanımlar, bittiği için bakın nasıl böyle bir talihsizlik geldi başıma. Ben şimdi bakın hemen geldiği belli oldu zaten, gördünüz mü hemen bakın bulaşık sabunun rengini aldı çamaşır suyu. Şöyle yok hanımlar, gelmiyor. Ben bunu videodan sonra şöyle boşaltacağım, artık yapacak bir şey yok. Hatta şöyle açayım ve Şu şekilde dökeyim. Siz de miktarını görün. Bakın bu yeterli. Çok fazla değil. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu karıştırıyorum. Üzerine herhangi bir su kesinlikle ilave etmeyeceğim hanımlar. Bunu da bilin. Ayrıyeten hani çamaşır suyuyla bir şey karıştığı zaman çok hani ağır kokuyor, şöyle böyle falan filan bir davamız var biliyorsunuz. Ama bunda kesinlikle öyle bir şey olmuyor arkadaşlar ki öncesinde ben bunu denedim. Denemeden sizlere hiçbir şeyi de önermiyorum. Daha önce de söylemiştim. Evet, karışımımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir karışım, güçlü bir karışım oldu. Sararmalara tek seferde veda edeceğiz. Haydi gelin hep birlikte ben temizleyeyim, siz izleyin. Evet canlar, şimdi geldim tuvalete. Bakın şöyle karışımımı da aldım geldim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bu karışımla şu görmüş olduğunuz sararmaların hepsine veda edeceğiz. Bakın öncelikle şunu göstereyim size. Bakın şu derzde oluşan sararmalar. Gördünüz mü? Bakın şu kısımlar özellikle çok fazla sararıyor. Şöyle detaylı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Ayrıyeten şu kenar taşlar var ya, oralar, hani şu kısımlar gerçekten gözle görülür derecede sararıyor. Bakın ne yapıyorum? Hemen spreyle karşıya püskürtüyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şeyine bakalım. Evet. Ayrıyeten bunun ucu nerede ki acaba? Şeyi görünmüyor. Bakın hanımlar, şöyle sıkıyorum. Sıktığım yeri görüyor musunuz? Bir de sıkmadığım yere bakın. Bakın anında beyazlama. Hemen şuraları da yapıyorum. Tabii spreyimde yine bir sıkıntı oldu. Her zamanki gibi. Hah, şimdi geliyor. Bakın canlar şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Bakın sıktığım yerler şimdi anında nasıl beyazlayacak. Terapi gibi gerçekten. Hani bunu böyle beyazlamasını görmek terapi gibi. Çok da güzel bir koku verdi biliyor musunuz? Parlatıcı var ya içerisinde. Hani böyle ne boğazı rahatsız ediyor, ne bir şey yapıyor. Çamaşır suyuyla parlatıcıyı karıştırdığınız zaman veya bulaşık sabunu da var ya içerisinde. Karıştırdığınız zaman herhangi bir böyle hani Tahriş yapmıyor boğazı. Onu da buradan belirteyim ama bu karışımın içerisine nasıl söyleyeyim, hani kireç çözücü eklerseniz, hani şu marketlerde satılan var ya P ile başlayan. Eğer onu eklerseniz gerçekten sonucuna katlanamazsınız hanımlar. Hastanelik olursunuz, size öyle söyleyeyim. Aman diyeyim, onları birbirine karıştırmayın. Bakın şimdi ben şöyle yaptım. Güzelce spreyleyi yapıyorum. Bakın gerçekten anında bakın daha hani şey bile yapmadan, fırçalama bile yapmadan hemen gitti. Şimdi fırçamı da alıyorum. Güzelce bakın ovalayacağım. Evet, ve sararmalara veda ettik mi? Ettik. Çok da güzel bir sonuç elde ettik hanımlar. Hemen dur. Şu arayı bir almak istiyorum. Evet. Buraya da değdirelim. Bakın şimdi şu fırçayı alıyorum. Şu kenar olan yerler var ya. Bakın şuralar. Hemen oraları da güzelce fırçalayacağım. Bakın şu kısımları da alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Temizlemeye geçiyoruz. Şimdi ben güzelce her tarafı şöyle spreyleyip yıkayıp geliyorum. Zaten içeriğimiz burada. Bakın şu kadar da içinde şey var. Karışımım var. O da bana fazlasıyla yeter. Ve sonrasında sizlere tekrardan sonuç göstermek için geleceğim hanımlar. Beklemede kalın. Şimdilik hoşça kalın. Evet hanımlar, şimdi ben tuvalet temizliğimi bitirdim. Bakın sizlere sonuç olarak da gösteriyorum. Işıl ışıl oldu gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum detaylı bir şekilde. Bakın bu sararmalar tamamen gitti. Yerini beyaz bir hal aldı. Karşı tarafı da göstereyim. Gerçekten pırıl pırıl oldu. Bakın şu iç tarafını göstereyim ve şu tarafı göstereyim size. Suyun geldiği yer. Oralarda çok sararıyordu. Gerçekten detaylı pırıl pırıl bir temizlik oldu. Bu karışımı mutlaka yapın diyorum ve burada videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.